Sevgili Galatasaraylı dostlarım, biliyorsunuz ki derbiyi yönetecek yabancı hakemin ismi bugün açıklandı. Slavko Vincic. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır, şaşırmadık. Çünkü malum iki tane şahıs var. Bu iki şahıs istediği her şeyi T F F'ye direterek yaptırabiliyorlar. Yine kendi istedikleri ismi direterek onu da getirmiş oldular. Bunu da hepimiz gördük. Zaten dedikodu şeklinde de duyuluyordu. Ya daha yabancı hakem mevzusu ortada yokken bu adamın ismi geçiyordu yani. Ne alaka? Ee, şimdi zaten ne alaka olduğunu görmüş olduk. Şimdi Fenerbahçe camiası neden bu isme itiraz ettiğimizi merak ediyorlar. Şampiyonlar Ligi finali e, yönettiğini söylüyorlar. Yine işte bir takım büyük maçları yönettiğini falan söylüyorlar. Arkadaşlar, derbiyi yönetecek hakemlere normalde bir hafta önceden e, izin verirler ki kendini hazırlaması, zihinsel ve fiziksel olarak kendini hazırlaması için bir hafta süre verirler. Bir hafta izinli olur o hakem. Ya bu hakem daha dün P S V Eindhoven Juventus maçını yönetti. Cumartesi kendi liginde maç yönetecek. Pazartesi gelecek bizim maça. Neden bu hakem yani? Neden bu hakemde ısrar ediyorsunuz? Yani neden bu hakemde ısrar ediliyor arkadaşlar? Ne için yani? Niye niye bu kadar bu hakemde ısrar ediyorsunuz ya? Gerçekten merak ederek soruyorum yani. Bu hakemde neden bu kadar ısrar ediliyor? Bak, yabancı hakem, Mariborlu olması, bunların hepsini geçtim ya. Ya adam iki günde bir maç yönetecek, gelecek derbiye çıkacak. Başka hakem olsa olmuyor mu? İngiltere'de hakem mi bitti? Almanya'da hakem mi bitti? Fransa'da hakem mi bitti? Portekiz'de hakem mi bitti? İtalya'da hakem mi bitti? İspanya'da hakem mi bitti? Yok mu buralarda adam akıllı derbiyi yönetebilecek bir hakem yok mu? Oraların derbisi yok mu o liglerin? Neden bu hakemde bu kadar ısrar edildi kardeşim? Bak bunu merak ediyorum ya. Bu T F F'nin karar kılmış olduğu bir isim değil. Bu Ali Koç ve Acun Ilıcalı'nın bastırdığı bir isim kardeşim. Neden bu isimde bu kadar ısrar ediliyor? Ya cevabı aslında belli ama anlamıyor abi adamlar. Adamlar anlamıyorlar kardeşim. Adam Şampiyonlar Ligi finali yönetti. Nereden biliyorsun Şampiyonlar Ligi finalinin temiz olduğunu? Nereden böyle, böyle bir kanıtın var mı? Yok. Bu adamın temiz olduğunu nereden biliyorsun? Yok. Ona da kanıtın yok. Galatasaray kullanıyor. Galatasaray'ın yapısı var. Galatasaray'ın yapısını kırmak lazım. Galatasaray'ın yapısını yıkmak lazım. Hangi yapı abi? Hangi yapı? Bak hangi yapı diyor. Gerçekten soruyorum ya. Hangi yapı ya? Şimdi göstereceğim. Şimdi göstereceğim. Hangi yapı olduğunu hep beraber göreceğiz. Bu yapı, Galatasaray'ı kollayan bu yapı var ya. Oosterwolde Adana Demirli Mikut'un bileğine tabanla basıyor. Bilek esniyor ve kırmızı kart yok. Galatasaray'ı kollayan yapı Oosterwolde'ye kırmızı kart göstermiyor. Çok enteresan değil mi? Galatasaray'ı kollayan yapı bu pozisyonu nasıl kaçırıyor şimdi? Soru bir. Bu pozisyonu nasıl kaçırıyor?
Göztepe maçı. Biliyorsunuz ki Göztepe'nin e, iptal edilen bir golü var. Orada Kubilay İsmail'e e, faul yapıyor. Galatasaray'ı kollayan yapı. Bu pozisyonu izleyip Kubilay'ın İsmail'i düşürdüğü pozisyona kadar gelip iki saniye öncesine bakmıyor mu yani bak. iki saniye öncesine baksa Osayi'nin Kubilay'ı ittiğini görecek. O itme sonucunda adam da dengesiz olarak mecburen İsmail'i düşürüyor. Galatasaray'ı kollayan yapı iki saniye öncesine gelse bunu görecek. Bu yapı kimi kolluyor şimdi? Yine aynı maçta Maxim'in, Koray'ın bileğine basıyor ve sarı kartla pozisyon geçiştiriliyor. Ya bu pozisyon dünyanın her yerinde kırmızı kart kardeşim. Bu pozisyon dünyanın her yerinde kırmızı kart. Şimdi kim kullanıyor? Kim kullanıyor? Sadece bir maçta iki kritik hata. Bu yapı nasıl Galatasaray'ı kolluyor ya? Bu yapı nasıl Galatasaray'ı kolluyor olabilir? Bizim maça geliyoruz. Abdülkerim'in pozisyonu. Bu penaltı mı şimdi yani? Bu penaltı mı şimdi? Ya bu kadar komik bir penaltı olamaz ya. Ya bu kadar komik bir penaltı olamaz kardeşim. Sırf maça ortak edelim. Belki ikiyi bulur. Belki üçü de bulabilir. Bu mu yani? Galatasaray'ı kollayan yapı gelip burada Fener'e penaltı mı hediye ediyor? Ya bu mu yani? Galatasaray'ın yapısı bu mu? Evet, bir diğer maçta Amrabat'ın sarısı varken yaptığı hareket görüyorsunuz. Şu yaptığı hareketi görüyorsunuz. Ya burada sarı görse atılacak sarısı var adamın. Bak burada sarı görse atılacak, maçın seyri değişecek belki de. Ya kırmızı kart görüp atılacak kardeşim. İkinci sarıyı görecek, atılacak, çıkacak, gidecek. Devamında da gitti gol attı zaten. Bak kırmızı kart görmesi gereken adam devamında gidiyor. Bak burada kart mart görmüyor. Devamında gidiyor, gol atıyor. Bu yapı acaba Fener'i kolluyor olmasın? Daha çünkü daha bitmedi. Daha bir sürü örnek göstereceğim. Daha bir sürü örnek göstereceğim hem de. Yine bir pozisyon var. En-Nesyri topa hareketleniyor biliyorsunuz bu pozisyonda. Açık ara zaten offside'da burada. Topa hareketleniyor. Ayağını uzatıyor. Yani yetişemiyor. Ayağını uzatıyor. Kıl payı farkla kaçırıyor. Ya kaleci pozisyonunu ona göre alıyor kardeşim. En-Nesyri topu yakalarsa falan pozisyonunu buna göre alıyor. Ama top En-Nesyri'yi geçiyor. Kaleci pozisyonunu ona göre almıştı. Arkada Fenerli oyuncu golünü atıyor. Ya bu offside değil mi şimdi? Antep maçı, o Antep maçı zaten ya. Antep maçı var ya. Antep maçında şimdi Galatasaray'ın yapısını göreceksiniz. Antep maçında verilmeyen penaltı. Var nerede burada? Soruyorum. Nerede abi? Nerede? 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 Gerçekten soruyorum. Var nerede abi? Ya şu pozisyon penaltı değil mi ya? E şu pozisyon nasıl kaçar? Ya var bu pozisyon nasıl kaçırabilir? Hani bu e, Galatasaray'a çalışıyor dediğiniz yapı VAR'a falan sızıyor. İşte e, oralarda adamlar var falan. Bu pozisyonu nasıl kaçırıyor abi adamlar? Antep'in penaltısı nerede kardeşim? Soruyorum.
Yine Antep maçı. Becao Arda'nın formasını çıkartıyor. Hadi bakalım. Ya adam formayı çıkartıyor. Formayı formayı. Adam formayı çıkartıyor kardeşim. Bak formayı çıkartıyor diyorum ya. Daha, daha ne yapsın abi? Ne kart var, ne penaltı var, ne başka bir şey var. Bu yapı acaba Fenerbahçe'yi kolluyor olmasın ya? Ya bu nasıl kaçar ya? Bu nasıl kaçabilir? Ya adam formasını çıkartıyor diyorum ya. Formasını çıkartıyor adam. Yine Antep maçı. Becao'nun Arda'ya taktığı çelme. Hem de ceza sahası içerisinde. Yan hakem ne yapıyor sırada? Yan hakem neyle meşgul? Maçı mı izliyor acaba? Yoksa takip etmesi gereken adam mı takip ediyor? Son adam. Abi adam alenen, alenen kasıtlı bir şekilde çelme takıyor. Alenen ya. Ya alenen çelme takıyor kardeşim. Sen bunu görmüyor musun? Hadi sen görmedin. Başka hakem yok mu? Vardakiler ne yapıyor abi? Yine Antep maçı. İsmail Antepli oyuncuya gördüğünüz gibi sarılmış. Bu nasıl bir yapı ki? Bu nasıl bir yapı ki Galatasaray'ı kolladığı halde şu pozisyonları es geçiyor. Nasıl oluyor ya bu? Abi biri çıksın açıklasın, bak ciddi soruyorum bunları ya. Biri çıksın açıklasın kardeşim. Ya şurada İsmail'in yaptığı hareket penaltı mı değil mi kardeşim? Ya biri çıksın açıklasın ya. Bir diğer maçta biliyorsunuz ki bu pozisyondan sonra gol oldu ve gol iptal olmadı. İrfan Can gol öncesinde Caner'e sert bir dirsek atıyor biliyorsunuz ki. Caner Erkin'e. Bu gol niye iptal olmadı abi? Galatasaray'ı kollayan yapı bu, bu pozisyonu nasıl es geçti? Soruyorum ya. Vallahi bak gerçekten videonun başından beri soruyorum arkadaşlar. Bir tanesine cevap alsam yeter bak. Bir tanesine cevap alsam yeter. Ya şu pozisyon ne abi? Şu pozisyon ne? Ama soran olursa yapı Galatasaray'ı kolluyor dersiniz. Yapı var dersiniz. Yabancı hakem falan filan. Slavko Vincic falan. Değil mi? Kostic'e gelelim. Kostic'in Oğulcan'ın bileğine bastığı pozisyonu görüyorsunuz. Konya maçı. Yabancı hakeme ihtiyaç var mı abi? Sen kollanıyorsun kardeşim zaten. Bu pozisyon es geçiliyor. Güzel, güzel abi. Gerçekten güzel. Yine Kostic'in Prip'e attığı dirsek. Penaltı bu. Ya kardeşim bak videonun başından beri senin raki, rakiplerinin kaç tane penaltısını saydım ya verilmemiş. Sen neyden bahsediyorsun abi? Hangi adaletten, hangi hukuktan, hangi hakemden bahsediyorsun sen? Hangi yapıdan bahsediyorsun? Dönüp kendine bakıyor musun? Dönüp şu pozisyonlarına bakıyor musun? Dönüp şu pozisyonlarını konuşuyor musun? Yine Konya maçı. Dzeko Konyalı oyuncunun kavalına bastığı pozisyon. Nerede abi kırmızı kart? Şu pozisyonlarını görüyor musun? Ya bak Rize maçına falan hiç girmiyorum ha. Rize maçına falan hiç girmiyorum. Yine bir ton kaçırdığım pozisyon vardır. Kendi maçlarına bakıyor musun? Şu pozisyonlara bakıyor musun? Ya utanmıyor musunuz kardeşim bak? Utanmıyor musunuz ya? Ya siz bu kadar bak. Bu kadar kollanmışken ya şu şuradan var ya en az sizin dokuz puanınız yok. Şu maçlardan en az dokuz puanınız yok kardeşim. En az şu an bizim on beş puan gerimizdeydiniz. on beş puan. Utanmıyor musunuz abi? Utanmıyorsunuz ki yabancı hakem Slavko Vincic falan filan. Ya hakem mi kalmadı? <laughs> Bak gerçekten soruyorum. Hakem mi kalmadı kardeşim? Ya adam iki günde bir maça çıkacak ya.
Derbi maçı yönetecek hakemler bir hafta önceden dinlendirilir. Bak videonun başında da söyledim. Zihinsel ve fiziksel olarak kendini maça hazırlaması için. Abi bu adam iki günde bir maç yönetiyor. Neden bu, neden bu adamda ısrar ediyorsunuz? Neden? iki bin yirmi dört Şampiyonlar Ligi finalini yönetti adam. Nereden biliyorsun iki bin yirmi dört Şampiyonlar Ligi finalinin temiz olduğunu? Nereden biliyorsun abi? Abi değil yabancı hakem. Bak değil yabancı hakem. Hangi, hangi önlemi alırsanız alın galatasaray sizi arenadan çıkartmayacak kardeşim bak. Oradan galibiyet alamayacaksınız. Alamayacaksınız abi. Çünkü neden biliyor musunuz? Bak neden, nedenini de açıklıyorum. Sizin bu yaptığınız hareket daha hala öğrenemediniz. Sizin bu yaptığınız hareketler Galatasaray'ı daha çok kenetliyor kardeşim bak. Galatasaray'ı daha çok kenetliyor. Bunu yıllardır öğrenemediniz bak. Bunu yıllardır öğrenemediniz. Sahada karşımıza çıkıp oynamayı tercih etmiyorsunuz abi. Saha dışında sürekli bir entrikalar, bir polemikler, bir gündem yaratmalar, bir Galatasaray'ın canını yakmaya çalışmalar. Abi bu bizi daha çok kenetliyor bak. Bu bizi daha çok kenetliyor. İyi ki de böyle yapıyorsunuz yani bak gerçekten. İyi ki de böyle yapıyorsunuz. Ki ilahi adalet bizden yana oluyor. Abi gördünüz pozisyonları. Da, daha ne anlatayım size? Bu pozisyon bu, bu sene sadece ha. Bu sezonki pozisyonlar. Geçen seneye falan hiç girmiyorum bile. En çok geçen sene en çok penaltı atan takımı Fenerbahçe. Nasıl oluyor abi bu? Nasıl oluyor? Ya ceza sahasına çok girdik defa. Bayern Münih'ten daha mı çok giriyorsun sen ceza sahasına? Manchester City'den daha mı fazla? Real Madrid'den daha mı fazla giriyorsun? Abi geçin bu işleri. Şu yapı işini yok, hakem yok, bilmem ne falan. Abi şu işleri geçin bak. Bak ciddi söylüyorum bak. Geçin abi bak. Bu kafayla giderseniz, bak bu kafayla giderseniz daha uzun yıllar daha şampiyonluk göremeyeceksiniz. Bak bunu ciddi dost tavsiyesi olarak almak. Ciddi söylüyorum. Bu kafayla giderseniz ne şamp ne Şampiyonlar Ligi'ne gidebilirsiniz, ne şampiyon olabilirsiniz, ne başka bir başarı. Olmaz. Yapamazsınız abi. Çünkü bu kafa yanlış bir kafa. Yanlış. Anlamıyorsunuz abi. Ve anlamamakta da diretiyorsunuz kardeşim. Galatasaray'ın yapısı yüzünden şampiyon olamıyorlarmış falan. Ya bu Ali Koç altı yıldır şampiyon olamıyor kardeşim. yedi yıldır şampiyon olamıyor ya. Anlamayacaksınız abi. Gerçekten anlamayacaksınız.
Abi siz ne derseniz deyin. Siz ne oyun kurarsanız kurun. Galatasaray sizin oyunlarınızı bozacak kardeşim. Galatasaray sizin oyunlarınızı bozacak. Arenada Galatasaray sizi çıkıp çatır çatır topunu oynayarak yenecek. Sizi de yenecek, hakemi de yenecek. Bak sizin ayarladığınız hakemi de yenecek. Bak altını çiziyorum. Sizin ayarladığınız hakemi diyorum. Gelsin abi. Gelsin. Yabancı hakem de gelsin. Problem değil. Göreceksiniz. İlahi adalet tecelli edecek ve bundan sonra artık daha yapı, hakem falan gerçekten bunları konuşamayacaksınız. Pazartesiden sonra bunları konuşamayacaksınız. Daha da konuşursanız artık yani sizde yüz yoktur. Gerçekten yoktur yani. Kendi sonunuzu hazırladınız yani bak. Kendi sonunuzu hazırladınız. Her şey sizin lehinize zaten gidiyorken yine şımarıkça isteklerinizle yabancı hakem dediniz. Tamam, o da geldi. Bakalım şimdi bize kaybettiğinizde ne konuşacaksınız? Konuşabilecek misiniz ya da? Evet sevgili Galatasaraylı dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.